Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine bir Aralıkmas videosuyla karşınızdayım. Valla ben çok alıştım. Böyle her gün video atmaya, bu konsepte çok alıştım. Çok yorucu oluyor. Hem işlerim var hem de bu video olayı gerçekten yorucu oluyor. Ama yine de çok severek yapıyorum. Yetiştirebildiğim kadar videoları size atıyorum. Genelde akşam oluyor bazen. Hani bir videoyu bitiriyorum, editleyip yüklüyorum. Ertesi günü çekmeye başlıyorum. O yüzden bazı videolar akşam oluyor, bazıları sabah oluyor. Artık ortaya karışık idare edeceksiniz. Çünkü ben önceden çok stok yapmamıştım. Şu an günü gününe çekip size paylaşıyorum ve bence böyle daha iyi oluyor. Her neyse, şimdi bugün Gökhan'ın eve erken geldiği günlerden biri olacak. Yani 8 gibi falan gelecek. Ben de bugünkü işlerimi hallettim. Birkaç işimiz var dışarıda. Geldim evime sonunda ve tavuk çıkartmıştım. Sabahtan demek isterdim ama 1-2 gün önce çıkarttım. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Benim bu hallerim ne olacak bilmiyorum. Bir şey olmaz <laughs> diye diye ama yoğunluktan yapamadım arkadaşlar. Hani evde aslında yani duramıyoruz. Bir şey oldu bu ara. Gerçekten bu aralar bir şey oldu. Her neyse, şimdi tavuk yapacağım. Kuşbaşı doğrayacağım. Normal biliyorsunuz zaten, daha önce sizle paylaşmıştım bu tarifi ama yine bugün bir kez daha göstereyim. Şimdi tavuklarımızı yapalım. Şimdi şöyle bonfile göğüslerim var. Bunları kuşbaşı olarak doğrayacağım. Birazcık şöyle tuz ekliyorum. Kekik bolca ekliyoruz. Şöyle bolca kekik ekliyoruz. Biraz fazla kaçtı kreması. Şöyle. Krema hiç bırakmamışım yani. O kadar az ki.
Şöyle biraz zerdeçal atacağım. Hafif. Ve güzelce karıştırıyorum. Sonra makarnamızı ekliyorum. Bakın böyle bu renkte ya tam tavuk dünyası makarnası gibi oluyor bu şekilde. Krema ve zerdeçalla yaptığınızda ben çok beğeniyorum. Gökhan da çok seviyor. Bir yandan burada da tavuğum pişiyor. Güzelce çekti kremasını. Sabunum bitmişti, bulaşık deterjanım. Şöyle Pril'in şu losyonlu sabunlarından aldım. Bunu ekleyeceğim şimdi. Bu sabunlumu da çok seviyorum. Ikea'dan almıştım. Böyle dümdüz, sade, siyah, çok güzel. Aslında bunu da alma sebebim ellerim çok fazla yıpranıyor. Onu fark ettim. Bu da böyle yumuşak, krem etkili bir bulaşık deterjanıymış. O yüzden böyle bunu deneyeceğim. Şurada silelim. Hemen orada bebeğim. Gökhan geldi arkadaşlar. Mutfak dağınık.
Herkese selam. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu videolara niye hep yandan herkese selam diye giriyorum ya?
Tarzımız bu.
Hep aynı şey oluyor.
Vereceğim aşkım onu sana. İlk çekmece var ya, kapıdan tarafa olan çekmece.
Tamam.
Onun çek sonuna kadar arkasında böyle olması lazım bir poşette. Hemen şöyle bir yağ gezdirelim. Zeytinyağı. Şu tavuğumuza biraz kaşar eklememiz lazım. Şöyle minik bir rendem vardı direkt. Böyle üzerine rendeliyorum.
İyi mi?
Aynen böyle yapabilirsin. Şu aynadan aldım arkadaşlar bu arada. Ben masayı kurarken Gökhan da bunu kuruyor. Güzel bir şey oldu. <laughs> Uyum oldu. Yani bunu çakıyor. Yani bunu bir şey yapıyor işte duvara.
Böyle iyi mi?
Bakayım hemen. Güzel aşkım, aynen.
Okey.
Aslında şeye de güzel olurdu bu kapının üstüne. Ama şu ayakkabının üstüne.
Hangi kapının üstüne?
Ama burada olsun dedik. Böyle aynaca tasarımdan aldım ben. Bakabilirsiniz sayfaya. Çok güzel paketlenmişti. Çok beğendim. Yine detaylı zaten göstereceğim. Düşlerim var benim, hayallerim. Fikrim derya deniz fikrim. Ay arka plan ne güzel oldu, ağaçlı. Şimdi biz yemeğe oturduk arkadaşlar. Yiyeceğiz inşallah ama ben videoyu yayına aldım. Onun kapak fotoğrafıyla uğraşıyorum, yiyemiyorum. Şunu bir halledeyim, sonra yemek yiyeceğim.
Arkadaşları ya da çevresi ona diyor ki
Eline sağlık kuşum.
yarı finale geçiyor.
Soğutluk ama buz gibi oldu.
Evet, Yetenek Sizsiniz o sezonda ilk 5'e girmiş bir yarışmacı. 10 sene sonra O Ses Türkiye'ye katılıyor. Bu inanılmaz. Evet, bu tarihi görüntüleri seyrediyoruz.
Bile.
Hı hı.
Ben şimdi kapatıyorum. Biraz sohbet edeceğiz. İşlerle alakalı. <laughs> Özel bilgiler aşkım, kapatayım.
Bence de.
Müşterilerimle alakalı. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ben karar aldım. Bundan sonra eldiven kullanıyorum.
Herkes kendi tadını, kendi rengini katmış arkaya.
Bu kararı size <laughs> açıklamak istedim.
Çok keyifli.
Şöyle aldığım eldivenlerim vardı Ikea'dan. Çünkü ellerim artık çok kötü olmaya başladı sürekli deterjandan vesaire.
Düşünen adam.
Şimdi
Provada en zorlandığımız değil mi?
terapi anına geldik.
Arkadaşlarımız. Çünkü
Yukarılarda aramaya başladım onu. Nerede ki oğlum in aşağı diye. Kübra Merve de
daha iyi performans olabilirdi. Bu benim yani naçizane görüşüm. Şimdi Burak hasta alkışlık. Çünkü dizlerde hastayken
Teşekkür ederim. Çekilecek bir şey değil o ya.
çek.
Evet.
Evet, sonuçta.
Bol şans diliyorum.
Alkışlar Kübra için.
Gökhan hayatı sorguluyor şu an. Ben adayı siliyorum. Oo. Tertemiz ama. İşte açık mutfağın güzel yanı bu arkadaşlar. Gökhan yanında oturuyor, ben de burada mutfağı temizliyorum.
Beyazıt abi yakışıklı ve sempatik
Bak mis gibi.
Seni yememek için kendimi zor tutuyorum.
bir yıllardır harika şu anda. Heyecanlıydı. Benim ilk sahnemdi.
Parlak değil mi sen?
Ebru Gündeş'e karşı ayrı bir
Aynen. Sabunun da olayı bu değil mi?
E o tabii ki işte ben de onu diyorum zaten.
Bütün mutfağı topladım. Şimdi kendime kocaman bir bardak su koymak istiyorum ve dinlenmek istiyorum.
Kız çok iyi ya.
Bu hakikaten.
Really lezzet.
Hakikaten burada çok önemli. Hakikaten dedik dedik. Dedik.
Obviously, obviously, you have a great performance.
Ama çift K'ye. Aha. Bizi anlamamalarına rağmen. Anlamamana.
Even though
Bir şey söyleyeyim mi? Even Though'yu en son Anadolu Lisesi'ndeki öğretmenim
understand us.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ay, ben de böyle kanal açsam ya.
Ufaktan bir şey oldu ama şimdi biraz
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle
<laughs> Araba temizliyoruz.
araba temizliyoruz. Sanayide yağ pas içinde kalıyoruz.
Çok
Gerçi senin takipçilerin çok öyle değil galiba.
Evet.
Değil mi?
Az uzak tut kendini.
Siz daha çok bakım yapan, bakım seven, böyle derli toplu temiz.
Ben de şu an...
Güzel güzel hanımefendiler. Bakımlı bakımlı beyler. <laughs> Evet. Hiç Gökhan abinize göre ya da yaşıtsak Gökhan kardeşinize göre
Niye sen de bakımlısın?
ya da küçüksem Gökhan'a göre, neyse. Çok bir kitle değil. Ben genelde sanayide <laughs> yağ pas içinde öyle bir adamım.
Yo, sen de pazar günleri bakımlısın.
İşte pazar günleri arkadaşlar. Benim günüm pazar günü. Hep aramızda hatta muhabbetini yaparız yani bugün günlerden ne diye. Günlerden pazarsa benim tamamen temiz, güzel kıyafetlerimi. Hani böyle şey olur ya. Ne o? Çocukların bayramlıkları.
Ha.
Hani akşamdan ütülenir, işte ertesi gün giyerler, mutlu olurlar falan.
Aynen.
Benim pazar günlerim öyle. Böyle cumartesi akşamından sevdiğim kıyafetler yıkanmış, temizlenmiş dolapta. Pazar günü böyle sevdiğim kıyafetleri giyiyorum. Benim de öyle.
Ben mesela şu anda da bakım yapıyorum. Tırnak bakımı yapıyorum arkadaşlar. Ojelerimi çıkartacağım. Sonra şu güçlendirici yağdan süreceğim. Bu direkt böyle kırılmaya karşı, kat kat ayrılmaya karşı. Şimdi oturuyoruz Gökhan'la, televizyona bakıyoruz. Ben o ara ojelerimi güzelce çıkardım. Bu Biolis'in güçlendirici yağını süreceğim.
Ters tutuyormuşum.
<laughs> Evet.
Fark etmez bunu süreceğim.
Hatta üstüne bak, halter resmi var.
Evet. Ama sizi koyacak yer bulamıyorum. Tam şöyle keşke bir tripod olsa. Şöyle bıraksam ve dursa.
Değil mi? Bir tripod olsa.
O da kocaman.
Tripodun markasını görmek isteyen var mı? <laughs> Gösteremiyorum şu an, kamera Gamze'ye odaklı olduğu için.
Böyle videoyu da artık yavaştan bitiririm diye düşünüyorum. Bir şeyler yapar mıyız daha ya da? Böyle arkadaşlar hızlı hızlı sürüyorum. Güzel, öneririm, alabilirsiniz bunu. Tamam, tripod kapansın. Böyle direkt temiz tırnağa sürebiliyorsunuz. Kırılmasını engelliyor. Bakımlarca.
Kapatayım mı?
Kapat bebeğim. Kapatalım, kocamla baş başa vakit geçireceğim biraz.
İnatla beni göstermiyor. İşte merak ettiğiniz tripod markası.
Gökhan Bağcı tripodları.
Kapatıyorum.
Kapat.
Kapat.
Tım. Birazcık uyumuşum. Kestirmişim yani TV izlerken. Gökhan'la uzanıyorduk. Şimdi uyandım. Dişlerimi falan fırçalayacağım. Ondan sonra su falan içeyim ve uyurum artık. Uykum geldi. Yarın pazar. Yarın çalışacağım. Bir müşterimize çekime gideceğiz. Artık ben bir pijamalarımı giyeyim. Uyku moduna geçerim artık. Umarım severek izlemişsinizdir. Güzel, sevdiğiniz bir video olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Böyle tırnaklarımda bakın, bütün ojelerin hepsini çıkardım. Biraz böyle kalsın. <laughs> Zaten sonra dediğim gibi kalıcı oje yaptırmaya gideceğim bu hafta. Böyle. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.